Batur abi, ne yapıyorsun?
Efendim? Koray, ne yapayım? Burada Akıncılar Offroad'un aracını bekliyorum. Bir araç var, onu yapacağız.
Başka bir araba olsa gelmezdin zaten buraya kadar.
Değişik bir... Bence de Akıncılar biliyorsun bizim canımız. Onunla güzel bir araç yapacağız.
Ne yapıyoruz bu hafta?
Aracı bekliyorum. Sence ne olabilir diyecektim ama <laughs> çekmeye başladım. <laughs> Evet. Yeni bir projeye daha başlıyoruz. Akıncılara bir araç daha yapmaktayız. Bu araç 2.8 Toyota Hilux. Çok güzel bir araç. Orijinal bir araç. Kilometresi çok düşük bir araç. Biz bunu çok güzelleştireceğiz ve Akıncılara yakışır bir araç yapacağız. Neler yapacağımızı sormak istiyor musun?
Kime yapacağız bu aracı?
Bu arabayı Emre kardeşime yapıyoruz.
Akıncılar grubundan değil mi?
Akıncılar grubunda, evet. Güzel bir araç yapacağız. Bakalım videonun sonunda nasıl bir araç olacak hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, aracımızı tamamladık. Serhat, biliyorsun videonun başında sen yoktun. <laughs> Sensiz çekmiştik. Fakat finalde sen varsın, noktayı koyacaksın. Evet, aracımıza neler yaptık? Bir GR Body Kit uygulaması yaptık bu araca. Komple araç gövde rengindeki rengimizi bütün detaylarımızda kullandık. Bütün detaylarımızı araç rengi yaptık. Bunun dışında ön tarafa panjurun arkasına İRONMAN bir led taktık. Gizli bir vinç montajı yapıldı.
Özel tablosunu kullanarak bir şark koruma demiri ve alt muhafaza 3 parça olarak ön tarafımızda kullandık. Scoop'umuza da büyük scoop modelimizden takarak gövde rengine boyadık. Ön taraftaki bütün işlemlerimizi tamamladık. Yan tarafa geldiğimizde body kitimizde bulunan jumbo dodiklerin montajı yapıldı. İRONMAN yükseltme kitimiz yapıldı profesyonel bir şekilde. Bu araca 35 lastiklerimizi kullandık. 44 offsetli jantlarımızda. Jantlarımızda da gövde rengi çalışma yaptık. Ve dikkat ettiyseniz lastik açılarımızı da çok güzel ayarladık. Arazi şartlarına uyum sağlattık bu araca. Devam ettiğimizde dediğim gibi gövde rengi çalışmalarımıza devam ettik. Armalarımızda, ayna kapaklarımızda ve body kitimizde bulunan cam rüzgarlıkların montajı yapıldı. Basamaklarımıza da ledlerimizi kullandık. Arka tarafta da aracımız biraz yüksek olduğu için merdiven kullandık tutma koluyla beraber. Bunun dışında stoplarımızda boyama işlemleri yapıldı. Tamponumuzda gövde rengi boyama işlemleri yapıldı ve aracımızın işlemleri tamamlanmış oldu. Bu aracı Akıncılar grubuna yapmıştık biliyorsunuz. Güle güle kullansınlar. Sizin de araçlarınızı bu şekilde yapmamızı istiyorsanız irtibat numaramız 0212 671 19 99. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.